Oha diyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar, ben Sıla. Bu videoda dikkatinizi ölçecek gizli ayrıntıları olan imajları derledik. Önce normal hallerini göreceksiniz, sonra da gizli ayrıntıyı bulmanız için size 5 saniye vereceğiz. Bakalım bu sürede gizlenenleri bulabilecek misiniz? Bulamazsanız da üzülmeyin çünkü cevabı kırmızı daire içine alarak göstereceğiz. Burada diğerlerinden farklı olarak ters duran bir kuş var. 5 saniyeniz başladı. Bakalım bulabilecek misiniz? Bundaysa sayılardan biri eksik. Peki acaba hangisi? Bu resimde gizlenmiş bir inek var. Bakalım görebilecek misiniz? Dinozorların içine karışmış kaplumbağayı bulmanız gerekiyor. Hadi bakalım, 5 saniyeniz başladı. Bundaysa dolaptaki giysilerin arasına saklanan bir kedi var. Sarı dairelerin arasında bir kare var. Bulmak için 5 saniyeniz başladı. Robotların içine bir Oscar heykelciği karışmış. Sizin göreviniz de onu bulmak. Ağaçta uyuyan kediyi bulacaksınız. Süre başladı. Bu panayır yerinde kalabalığa karışan bir Noel Baba var. Peki görebiliyor musunuz? Bu hiç kolay değil. Ağaçta bir kedi duruyor. Acaba nerede? Bu yeşil dairelerin arasında bir tane kare var. Kareyi bulmak için süreniz başladı. Bu kalabalık hamster grubunun içinde bir tanesi aslında patates. Acaba patates nerede? Bu fotoğrafın bir yerinde çok iyi saklanan bir kedi var. Hadi onu bulun. Göreviniz resimdeki 4 yapraklı yoncayı bulmak. 5 saniye başladı. Bundaysa fillerin arasında kamufle olmuş pandayı bulmanız gerekiyor. Panda nerede?
Bu fotoğrafta tam gözünüzün önünde bir kedi var. Kediyi bulmak için 5 saniyeniz başladı. Burada ise ineklerin içine karışmış bir köpeği arıyorsunuz. Köpeği bulmak için süre başladı. Buradaki göreviniz pandayı bulmak. Acaba panda nerede? Son resmimize geldik. Bu sefer pandaların arasına karışmış bir köpeği arıyoruz. Ve 5 saniyeniz başladı. Sıra video önerisinde. Mediacraft ekibi itiraf etmeye devam ediyor. Tıklayın bakalım babasının cebinden gizlice para alan olmuş mu? Diğer videolarda da görüşmek üzere. Hoşçakalın.